Evet arkadaşlar, çok güzel bir fonksiyon sorusuyla birlikteyiz. Bileşke fonksiyonu kullanacağımız çok güzel bir sorumuz var. Önce kendiniz çözmeye çalışın. Sonra benden dinleyin. Şimdi sorumuza geçelim arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde: uygun koşullarda tanımlı F, G, H fonksiyonları için F bileşke H fonksiyonunu eşittir G'nin tersinde x artı 15 demiş. H bileşke G fonksiyonu da 2x artı 12. F A'yı 0 yapacak A değeri kaçtır demiş arkadaşlar. Evet, burada işte bileşkeyi kullanacağız. Bakın arkadaşlar. Şurayı yazayım bakın. F bileşke H. F bileşke H fonksiyonun eşitmiş G'nin tersinde x artı 15 arkadaşlar. Şimdi burada da H bileşke G var arkadaşlar. O zaman ben bu yukarıyı ona benzetmek için her tarafa sağ taraftan arkadaşlar bileşke G yapayım. Bakın burası F bileşke H vardı. Ben bileşke G diyorum. Eşittir. O zaman burada da G'nin tersinde X vardı. Bileşke G diyorum arkadaşlar. Artı 15. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası H bileşke G oldu. Yani bu F içinde H bileşke G'nin fonksiyonu. O da arkadaşlar şurada 2x artı 12. Yani burası 2x artı 12 eşittir. Bir F, G fonksiyonu ile G'nin tersi birbirini götürür. Arkadaşlar x artı 15 kaldı. Şimdi ben acaba içeriye hani FA eşittir 0 demiş ya. FA eşittir 0. Acaba arkadaşlar ben ne yapsam dışarısı 0 olur. Yani şurası. O zaman gördüğünüz gibi x artı 15'in sonucun yani 0 olmasını istiyorsam x yerine eksi 15 yazarım. O zaman yazalım arkadaşlar. Şuradaki fonksiyonda x yerine eksi 15 yazarsam 2 çarpı eksi 15 eksi 30, 12 de ekledim. Eksi 18. Sonuç 0'mış. Zaten bize demişti ki FA 0 olsun. Dolayısıyla burada A dediğim arkadaşlar eksi 18 olur. C seçeneği doğru cevabımız arkadaşlar.